Hoş geldiniz değerli izleyicilerim, kardeşlerim. Şimdi size rukiye nasıl yapılır, nasıl tespit ve teşhis konulur ve neler yapılacak bunu göstereceğiz inşallah. Unutmayalım ki rukiye sünnettir ve sahabeler sadece bir Fatiha okuyarak Rabbimizin hikmeti ve gücü olan rukiye için şifa dilerlerdi. Ve Allah Azze ve Celle onlara şifa verirdi. Şifalarını da kabul ederdi. Nitekim biz o mertebede olmadığımız için cennetlik ve takva sahibi olarak aynı mertebede olmadığımız için bizim rukilerimiz bu kadar çabuk bir şekilde bir fatiha ile gerçekleşmiyor. Ama saatlerce okuyanlar var ve saatlerce okunması gerektiğini iddia edenler var. Aynı zamanda 30 seans, 40 seans, 50 seans yapanlar var. Bunların iman ve ihlaslarında sıkıntı olduğu için ve Kur'an'a ücret koyup okudukları için bunların rukileri gerçekleşmiyor. Biz size bugün üç tane Fatiha ile cinin devreye girdiğini göstereceğiz. Çünkü bunu okuyan bir alim, salih amel olan bir hocadır. Onun videosunu da size göstereceğiz. Nitekim ben size bugün nasıl tespit, teşhis konur ve neler yapılacak Rukiye'de bunu anlatacağım. Öncelikle hasta ve Rukiye'ci Allah'a dua eder. Ya Rabbim kardeşimizin üzerindeki bu sıkıntıyı yok et. Onun üzerindekileri al diye dua eder Rukiye'ci. Aynı şekilde hasta da Allah'ım benim üzerindekileri yok eyle. Biz sana teslim olduk. Ne olur ya Rabbim diye yalvarır dua eder. Nitekim Rukiye başlar. Kişi uzanır. Rukiye de yanında oturur ve elini başına koyar. Orada önce üç defa kâhmet getirir. Kâhmetle veya ezanla açtıktan sonra arkasına bakara birden beşe okunması gerekli. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومنا رزقناهم ومن ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليها وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم باشتر okuduğunuz kâmet ezanla cin beden de zaten aktif hale gelir. Ve bunu arkasından okuyunca Allah Azze ve Celle ona bu kitapta hiçbir şüphe yoktur. Ve hidayet içinde olanlar içindir diye bakara 1'den birden beşe açılış yaparız. Bunun arkasına nazar göz haset için tespit ve teşhis için okunacak felak ve nas sureleri gelir. Bunlar üçer defa, yedişer defa tekrarlanır. Bismillahirrahmanirrahim. قل اعوذ برب الفلق من شر ما علق ومن شر غاثق إذا وكب من شر نفاثات في الوقد ومن شر حاسد حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الهنس اَلَّذ۪ي وَسْفِسُ فِي Bunlar üçer defa, karışık bir şekilde de tek tek veya üç defa felak, üç defa nas, üç defa felak, üç defa nas şeklinde ta ki kişinin esnemesini görünceye kadar. O kişi esner. Acayip şekilde esnemeler başlar, uyku başlar, göz yaşartıcılar başlar, el ayak uyuşması olabilir aniden. Bunlar nazar göz hasretin belirtileridir. Nitekim nazar göz hasset oluştu mu? Bunun arkasına sihir büyü de gelir. Ve sihir büyü teşbiti için ilk açıklanır Bakara suresi 102. ayeti en uygundur. O etle boğuma tetlu şayatın ve la muk <Sessizlik> Süleyman ve al kafar Süleyman, ve la kina şayatin يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين بباب هاروت وماروت يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلم منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم به من أحد إلا بإذن الله فيتعلم منهما ما يضطهم ولا ينفاهم ولا خدار مظلم اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ve mebitse mâ şurû bihî enfusehum lavukâlu i'ademûn Bakara Suresi 102 Bu da tekrarlanır. İki, en az 3 defa okunması en uygunudur. Bunun arkasına Yunus Suresi 81 ve 82. ayeti okunması en uygunudur. eee felemme el kavkalemusa mecidum İnna Allah sayyubtilu. İnna Allah la yuslihu lamal mursidin. Ve kullahu lakka bi kelimatihi ve la kerihal mujrimun. Bu üçer defa tekrarlanır. Veya yedişer defa tekrarlanır. Özellikle felemma el kavkale Musa ma'jitu bi sihru bi sihru inna Allah sayubtilu Yubitilo, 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 yubitilo. Bunlar tekrarlanır çünkü o sihir büyü varsa orada sallanmaya başlar. Artık ortaya çıkar. Zaten bunları okuyunca Allah'ın izniyle ortaya çıkar. Ortaya çıkınca sihir büyü varsa görevli cin var demektir. Cin musallatı da bedendedir. Bu da ortaya çıkar. Bu defa ne yapılması gerekli? Fatiha'ya dönülür. Ve yine üçer defa veya yedişer defa Fatiha okunur. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين نمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو العلي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض

Zaten Allah'ın izniyle şimdiye kadar bedendeki cin musallatı da hoplamaya, zıplamaya başlamıştı. Titremeye başlamıştı, hoplamaya başlamıştı. O cin kafasını sallar, beden sallanmaya başlar. Acaba o zaman cine tebliğ edilir. Konuş cin. Konuş çünkü yanıyorsun. Allah'ın izniyle seni yakmak istemiyoruz. Sana zarar vermek istemiyoruz. Konuş. Kimsin, neden geldin bu bedene? Ve o konuşur. Yahudi misin, Hristiyan mısın, şeytanlardan mısın sorulur. Sihirle büyüyle mi geldin? Aşık olarak mı geldin? Neden geldiğini söyle. Eğer sihirle büyüyle geldiğini söylerse ona sadece bir, bir şey sorun. Sihir büyü nerede? Kimin yaptığını sormayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların yüz kelimesinin sadece bir tanesinin doğru olduğunu söyle. Eğer sihiri kim yaptı dersen fitne fesatlık yayar. Anne yaptı, kaynana yaptı, dede yaptı, amca yaptı. Sizi onlara yönlendirir. Sihirin nerede olduğunu, nasıl yapıldığını söyleyin. Sorsun. Sorun. Ondan sonra sihir ve büyü ilmi olan kardeşler onu iptal edebilir. Onu nasıl iptal edecek yöntemler var. Nitekim bunlar olduktan sonra artık kişinin kendisine gelmesi lazım ee, ve tebliğatınızı onun bedenden çıkmasının isteyerek yapmanız gerekli. Şimdi zaten orada kardeşimiz yerdeyken o nerede bedende cinin nereye kaçtığını ettiğini hissediyordur. Eğer hacamat da biliyorsanız ona sorabilirsiniz. Şu anda nerede, burada, orada diye kendi gösterebilir eliyle. Ve o bölgelere hacamat kupası vurup Allah'ın izniyle yine ayete kürsü okuyarak hacamat bölgelerine kupaları vurup onu yakalamaya çalışabilirsiniz. Veyahut da Allah nasip ederse o kendisi zaten vakum gibi çekince çünkü şeytan damarımızda kanımızda geziyor. O hacamatlar onu vakum gibi yakalayıp bedenden çıkarır. Kendisi çıkmazsa öyle yakalanır. Ama kendisine çıkmasını söyleyin. Nazik davranın. Nef sahibidir. Onlar bizden daha kindar, daha agresif, daha sinirlidir. Siz onlara ne kadar çok sinirli, seni bak şimdi öldürürüm, yakarım ederim, keserim ederim, biçerim diyenler var. Alırım, döverim, sopalarla, bıçaklarla tehdit edenler var. Elektrik vuranlar var. Bunlar, bunlar batılı şeyler değerli kardeşim. Böyle bir şey yok. Sünnette de yok, Kur'an'da da yok, hiçbir yerde yok. Sahabeler de yapmadı, peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yapmadı. Nitekim dediğim gibi sadece Fatiha-i Şerif yetiyor. Tamam mı? Eğer ikhlas sahibiyseniz ve rukyelerinize ücret koymadan Allah için yapıyorsanız bakın neler oluyormuş. Bu Fatiha-i Şerif ile yapan hocamızı izleyin. إذا كان يعبد وإياك نستعين بمن صراط مستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المعبود عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. لنعبد والى اهل Evet gördüğünüz gibi hocamız üç tane Fatiha okuyor ve musallat devreye giriyor. Demek ki Fatiha'yı üç defa okuyunca iki dakika bile sürmedi devreye girebiliyor. Neden? Ücret koymadan Kur'an okuyor ve ihlas sahibi elhamdülillah. Onun için piyasadaki bu rukiyecilerin çoğunun sıkıntısı bu. Değerli kardeşlerim aynı zamanda bizim işte ile dalga geçenler var. Hani biz Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyoruz, tecvid bilmiyoruz onu bilmiyoruz bunu bilmiyoruz şunu da hatırlatmak isterim sahabeler ve peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde tecvid yoktu bunu da altını çizelim belki profesyonelce İsmail Ağa cemaati gibi mükemmel hocalarımız olmadığı için ve bize de kimse bunları öğretmediği için ve yalnız öğrendiğimiz için elimizden ancak bu geliyor ama bizim amelimiz salih ve Kur'an okumalarına hiçbir zaman ücret koymadık onun için Rabbimiz elhamdülillah bizim dualarımızı ve okumalarımızı da kabul ediyor bu da o bizimle dalga geçenlere birazcık şey olsun, mesaj olsun. Şimdilik selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Lütfen yayını da paylaşın inşallah. Esselamu aleyküm.